Eskişehir'de nişanlısı Emrah Öztürk'ü gittikleri kent ormanında boğazını kesip 8 bıçak darbesiyle öldüren ve cüzdanındaki parayı aldığı iddiasıyla tutuklanan Zehra Aras hakkında 'tasarlayarak ve canavarca hisle öldürme' suçundan ağırlaştırma ömür boyu ile 10 yıla kadar hapis cezası istendi. Kars'ta yaşayan Zehra Aras, 2016 yılında sosyal medya üzerinden tanıştığı fabrika işçisi Emrah Öztürk ile 2019 yılında nişanlandı. Aras geçen şubat ayında Eskişehir'e gelerek nişanlısı Öztürk'e buluştu. Çift gezmek için Odunpazarı ilçesine bağlı Aşağı Çağlayan Mahallesi'ndeki Odunpazarı Kent Ormanı'na gitti. Ancak burada çıkan tartışmada Zehra Aras, Emrah Öztürk'ü boğazını kesip 8 yerinden bıçaklayarak öldürdü. Kaçmaya çalışan Aras otogarda yakalanarak gözaltına alındı. Eskişehir Jandarma Komutanlığı'ndaki işletmelerin ardından adliyeye sevk edilen Aras, kasten öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine konuldu. Zehra Aras'ın kent ormanında nişanlısıyla girdiği, bir süre sonra tek başına çıktığı güvenlik kameralarınca tespit edildi.